Bazen her şey üst üste gelir. Ne yaparsan yap olmuyormuş gibi hissedersin. Sabrettiğin halde hala bir gelişme yoksa, duaların sanki karşılıksız kalmış gibi geliyorsa, biliyor musun? İşte o anlar aslında en yakın olduğun anlardır. Çünkü en sessiz dönemler genellikle en büyük dönüşümlerin habercisidir. Belki de bu videoyu şu an tam da ihtiyacın olduğu için izliyorsun. Bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde kalbin bir işaret arıyordu belki de. Ve işte bu bir işaret olabilir. Çok yakında güzel haberler gelebilir. Sen de yoruldun, değil mi? Ne zaman bitecek bu dönem? Daha ne kadar dayanabilirim? Benim için ne zaman bir şeyler yoluna girecek? İçinden belki bu soruları bin kere geçirdin. Cevapsız kalan her dua seni biraz daha yordu. Ama bazen cevapsız gibi gelen dualar da cevaptır. Bazen Allah geciktirerek verir çünkü seni hazırlar. Ve bir bakarsın o hazırlandığın an bir sabah aniden gelir. Telefon çalar, bir mesaj gelir, bir kapı açılır ve sen dersin ki iyi ki sabretmişim. Belki bu video senin için şu an bir kıvılcım olacak. Sadece sana bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Hiçbir zorluk sonsuz değildir ve her zor dönem ardında bir kolaylık barındırır. Kur'an'da bile Allah şöyle buyuruyor. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah suresi altıncı ayet. Bak dikkat et. Zorluktan sonra değil, zorlukla beraber diyor. Yani o güzellik aslında bu sıkıntının içinde gizli. Sadece sabredip beklemen gerekiyor. Belki de çok yakında. Hiç ummadığın anda bir gelişme olacak. Bak sana kendi hayatımdan kısa bir şey anlatayım. Bir dönem vardı. Her şey sanki donmuştu. İş yok, moral sıfır, dua ediyorum ama içimden ses bile gelmiyor. Sonra bir gün bir telefon geldi. Yıllardır görmediğim biri aradı. Aklıma geldin dedi. O konuşmadan sonra hayatım bambaşka bir yöne evrildi. O an şunu çok net anladım. Güzel haberlerin ne zaman geleceğini bilemeyiz. Ama geldiğinde her şeyin bir anlamı oluyor. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Son zamanlarda hayatında garip şekilde tekrar eden işaretler var mı? Sürekli aynı cümleleri farklı yerlerde mi duyuyorsun? Bazı şeyler sanki seni aynı noktaya mı getiriyor? Bunlar rastlantı değil. Bunlar ruhunun sana fısıldadığı şeyler.
Allah bazen doğrudan konuşmaz. Bize insanlarla, olaylarla, işaretlerle seslenir. Belki de şu an bu videoda duyduğun bu cümle sana gelen bir cevap olabilir. O yüzden ne olur şu düşünceyi bırakma. Bir şeyler olacak, hissediyorum. Bu hissi küçümseme. Belki senin kalbin çok yakında gelecek olan güzel bir haberi şimdiden biliyordur. Belki de ruhun o habere hazırdır ama zihnin henüz farkında değildir. Sadece biraz daha sabır, biraz daha umut. Ve çok yakında, evet, çok yakında güzel haberler gelebilir. Eğer bu videoda kendini bulduysan, içinden bu ben diyorsan, yorumlara sadece şunu yaz. Bekliyorum ama umutluyum. Birlikte yorumlarda buluşalım. Birbirimize umut olalım. Çünkü bazen bir cümle bile başka birinin umudu olabilir. Ve unutma, gecikmiş olan gecikmek zorundaydı. Ama geldiğinde o kadar güzel gelecek ki sabrettiğin her şeye değecek. Allah kalbine ferahlık versin. Güzel haberin geldiği günü birlikte kutlayalım inşallah. Hoşça kal.